Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve kanal tanıtım videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda kanalın içeriğinden bahsedeceğim sizlere biraz. Ağırlıklı olarak kişisel gelişim, spiritüelizm ve enerji konularından bahsedeceğiz. Şöyle bir fark olacak. Ben kişisel gelişimin sadece motivasyon teknikleri, ikna yöntemleri tarzı şeylerden ibaret olmadığını düşünüyorum. Aynı şekilde geçmişini özgür bırak, korkularından, öfkenden arın dan da ibaret olmadığını düşünüyorum. Kişisel gelişimin bir bütün olduğunu düşünüyorum. Birçok şeyi kapsadığına inanıyorum. Bu nedenle de çok kapsayıcı olacak kanalımız. Kişisel gelişim insanın kendine olan yolculuğudur aslında. Hani kariyerimde yükseleyim, işte şöyle iyi para kazanayım, böyle iyi evlilik yapayım, herkesi kendime aşık edeyim lerden ziyade aslında e, içsel huzura ve gerçekten bu hayatta neyi yapmayı seviyoruz za ulaşmamız için olan yöntemler bütünü olarak görüyorum kişisel gelişimi. Bu yüzden sanat, edebiyat, tarih, e, felsefe, işte müzik, resim hepsini bir bütün olarak görüyorum. İnsan kendini keşfettikçe bu yönde e, içsel huzura da daha çok ulaşacağını düşünüyorum. Buradan yola çıkarak da kanalımda ilerleyen dönemde her hafta bir konuk alacağım. Örnek veriyorum, uzman psikolog olabilir bu, bir ressam olabilir, bir yazar olabilir. Farklı konuklarımızla sizlere bir şeyler katacağına inandığım konular üzerine konuşacağız. Bunun dışında e, kitap önerilerimiz, film önerilerimiz olacak ve tabii ki benim şahsi olarak çok sevdiğim başka bir şey daha, hayvanlar alemi. Ben hayvanlardan da öğreneceğimiz çok şey olduğunu düşünen ve buna inanan bir insanım. Bu yüzden hayvanlar alemiyle ilgili de içeriklerimiz olacak. Çok gerçekten önemli olan başka bir etken daha var. Bizim doğayla olan bağımız. Doğayla olan bağımızı güçlendirmek için içeriklerimiz olacak.
Yani gerçekten geniş yelpazede birçok konuyu ele alacağız. Bu yüzden herkesin kendinden bir şeyler bulabileceğini ve herkesin kendine bir şeyler katabileceğini düşündüğüm e, içerikler hazırlamaya özen göstereceğim. İlginizi çekerse e, abone olmayı unutmayın. İlginizi çekmezse de <laughs> destek için abone olur, videoları beğenir ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Şimdilik bu kadar. İlerleyen dönemde yeni videolarla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.